Doğan abi, herkes kendi yaşadığı dönemi biricik zannediyor. Zorluğu, acısı biricik diye düşünüyor ama ben geçen gün on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nde bir meslek büyüğümüze de sordum. Ya böylesini, böyle bir dönemi görmüş müydün diye. Sana da aynısını soracağım. Gazetecilik açısından, medya açısından böyle bir dönem görmüş müydün?
Duygu, otuz dört yıllık gazeteciyim, böyle bir dönem görmedim. Siyasi muhabirlikle geçti. Ee, Anavatan Partisi'ni izledim. Ee, özellikle hani özünde Anavatan Partisi'ni izledim. Ee, bizde biliyorsunuz ihtisaslaşmış muhabirlik artık o da kalktı. Eskiden sağlık muhabirlerimiz vardı, e, polis muhabirlerimiz vardı, diplomasi muhabirlerimiz vardı.
Evet. Diplomasi.
E, artık o da yok. Her şey birbirine girmiş durumda. Özellikle yani ucuz iş gücü, her yere koşturan insanlar falan. Siyaset, siyasi muhabirlikte bırak Ankara'yı, İstanbul'da dahi partilerin muhabirleri belliydi. Yani ANAP'ı ayrı bir parti e, muhabir izlerdi, Doğru Yol Partisi'ne ayrı bir muhabir izlerdi, Cumhuriyet Halk Partisi'ne ayrı bir muhabir izlerdi vesaire. O da yok. ANAP muhabiri olarak yaptım. Mesut Yılmaz'ı izledim, Turgut Özal'ı izledim. Yeri geldi arkadaşlarımıza destek amacıyla Doğru Yol Partisi liderleri e, rahmetli Demirel'i, rahmetli Özal'ı izledim. Tansu Çiller'i izledik, rahmetli Mesut Yılmaz'ı izledik. Böyle bir dönem yok. Yani kimse önceden soru almıyordu bizden. Yani şu soruyu mu soracaksın? Hayır, sen bu soruyu sorma, sen sor. Bu soru olmaz. Sakın bu soruyu sorma falan gibi böyle bir e, soru sormama özgürlüğü e, veya işte tehdit edilmeler. İşte bugün bir bakanımız, ismini söylemeyelim, e, Twitter'dan döşemiş Fox Haber'e. İşte zaten yalan haber yapıyor da bilmem ne. Ne yapmışız? Hangi yalan haberi yapmışız? Bir bakalım, bir araştırın bakalım verdiğimiz rakamlar doğru mu? Doğru değil mi? Sonra cevap hakkınızı kullanmıyorsunuz. Ne yapalım? Hani o zaman telefon açıldığında da cevap hakkını kullanın. Buyurun gelin canlı yayına. Bakın gelen bakanlar var. E, ben söylüyorum, özgür medya herkese lazım. O, bizi bugün Twitter'dan e, linç eden Sayın Bakan'a da Fox Haber lazım. Buradan sesleniyorum özgür medya. Tıpkı Ahmet Davutoğlu'nun olduğu gibi, tıpkı Ali Babacan'ın olduğu gibi. Bakın bugün Ali Babacan vardı. Ali Babacan bu iktidarın ekonomi bakanıydı. Bugün Fox'ta ama. Yani bu zamanın ruhu bakın insanları nereye getiriyor. Tek çıkabileceği yerde Ali Babacan'ın şu anda burası. Baktığınızda yani büyük medya şirketi olarak herkese ulaşan haber merkezi olarak söylüyorum. Ahmet Davutoğlu başbakanlığı sırasında bırakın şey yayın yönetmeni olarak basın danışmanına falan ulaşamıyorduk. Ankara temsilcisi Tülay. Şimdi, şimdi yayınımızda. Geliyorlar. Bakın Turizm Bakanı Sayın Ersoy geldi. Şehircilik Bakanı Murat Kurum geldi. Ne oldu? Gazetecilik olarak soru soruldu ve o sorulara yanıt verildi, gidildi. Siz de buyurun gelebilirsiniz. Neden bunu internetten böyle e, kaçak göçek bir şekilde saldırıyorsunuz? Bunun bir faydası yok ki. Gelirsiniz, cevap hakkınızı kullanırsınız ya da o gün arkadaşlarımız aradığında cevap hakkını verirsiniz. Ama size basın danışmanınız iletiyor, mutlaka iletiyordur. Basın danışmanları da değerli insanlar, tanıyorum. İletiyorlar ama cevap hakkı kullanmıyorsunuz.
Evet, yani söylenecek çok şey var. Ee, biraz ben tabii hani kendimizle ilgili gazetecilerin gazetecilere gösterdiği ya da göstermediği dayanışmayı da sormak istiyorum. Yayına gecikmeli katılan izleyicilerimiz oldu. Ben başlarken söyledim neden benim için ayrıca özel bir yayın olduğunu. Çünkü mesleğin e, pek çok dönemeci var. O dönemeçlerin bazılarında sadece işimizi yaptığımız için işimizi kaybettik, işsiz kaldık. Doğan Şentürk e, meslekteki bütün arkadaşlarına, meslektaşlarına bu anlamda büyük dayanışma göstermiş. Hani ben ne zaman ümitsizliğe düşsem o hayır hedefi daha da yukarı koymuş, çıtayı daha da yukarı koymuş bir meslekteki ustamız, ağabeyimiz. Ee, sen meslekte işsizliği yaşadın mı, e, zorluğu yaşadın mı, dayanışma gördün mü?
Yaşamaz olur muyum? Yaşamaz olur muyum? Şimdi bir yaramız daha var. Onu da açalım. Hani açma yaramı derler ya. Ee, bir, bir sor bin ahit. Ee, e, hiçbir dönem meslektaşı meslektaşa yaptığı linç bu dönem kadar olmadı. Olmamış. Yani okuduklarımızdan da şey yapıyorum. bin dokuz yüz seksen öncesine bakalım. Anarşinin tırmandığı, sağ sol, yeni toplumun kutuplaştığı iki tane gazete vardı Duygu. Yani Milliyeti, Hürriyeti merkezde sayıyorum. Cumhuriyet ve Tercüman. Ne Rauf Tamer, ne Yavuz Donat, ya ne Hasan Bülent Bakiler, e, Uğur Mumcu'yu, Mustafa Ekmekçi'yi, e, Çetin Altan'ı, ey savcılar, ey hakimler, ey bilmem ne, tutuklayın bu adamı, atın, asın, kesin, vurun diye hedef göstermedi. İdeolojisiyle eleştirilerini yapmışlar. Bakın okuyoruz bunları yazılarından. Yani işkembeden atmıyoruz. Normal e, siyasal fikir olarak, fikir çatışması olarak eleştirebilirsin. Kaleminle eleştirebilirsin. Ama hedef gösterme arkadaş. Sen de aynı meslektensin. Gazeteciler Cemiyeti'ne üye misin? Üyesin. Ya niye linç ediyorsun? Herkesin fikri ayrı olabilir. Sen o tarafta olabilirsin, ben bu tarafta olabilirim ama önce meslektaşız. Özünde meslektaşız biz. Sen tetikçi, tetikçi değilsin. Ama öyle kabul ediyorsan o zaman gazeteci değilsin. Tetikçilik başka bir şey, gazetecilik başka bir şey. İtibar linçi yapmak başka bir şey. Hiçbir şekilde Fox Haber'de, Fox Haber'in ekranında hiçbir gazeteciye karşı bir itibar linçi yapılmış mı? Bir tane örnek istiyorum. Var mı? Aksine Fox Haber ekranı bütün sağdan ve soldan bütün gazetecilere açık bir ekran. Görüşleri alınan, zaman zaman e, şeyleri, e, görüşleri paylaşılan, sosyal medyada attıkları tweetler paylaşılan, mesajları paylaşılan. Neden bir Tellioğulları, Seferoğulları az önce de söylediğim gibi böyle bir mantık var? İtibar linçi yapılıyor, tetikçilik yapılıyor. Şu an, şu ana kadar yapılan itibar linçiyle, tetikçilikle medya nereye gelebildi? Nereye var, varıldı? Söylüyorum işte kaç tane seçime etki ettiniz buradan? O itibar linçleriyle.
O algı yönetimiyle, o post-truth'la. Post-truth nedir biliyorsunuz? Gerçeği e, olduğundan farklı tanımlamak. Duygusal zekaya hitap ederek işte. Oxford Üniversitesi'nin en çok kullanılan iki bin on sekizde yaptığı araştırmada sanıyorum iki bin on sekiz ya da on dokuzda en çok kullanılan post-truth.
Evet.
Bugün ülkede yaşanan bu.
Kelime.
Post hakikat yani. Hakikat olmayan bir şeyi hakikat gibi göstermek. Ee, e, böyle daha e, duygulara şey yapan, abartan, abartarak şey yapan e, hitap.
Hitap eden.
Yani dolayısıyla kime ne fayda sağladı geldiğimiz nokta baktığında? Gazeteci gazeteciye itibar linçi yapıyor. Yapma ya. Aynı meslekte, meslektensiniz ve yarın öbür gün bir de yüz yüze bakıyorsunuz. Ya bir yerde mutlaka karşılaşıyorsunuz.